Bu iyi adam.
Biraz
Dur Eren Mert'e yazayım bunu.
Abi Ogundu'yu Samsun alıyormuş.
İstiyorsun şunu. Ogundu'yu Samsun almayacak. Biz alacağız. Şunu bir yazalım. Kontrol V. Abi. Abi selam. Çok darladım biliyorum.
Abi uyudun mu? Uyudun mu?
Biliyorum. İnşallah uyumamışsındır. Uyumamışsındır. Bir haber gördüm. Bir haber gördüm. Abdullah Sima Fatih Hoca tarafından isteniyormuş. Muhtemelen yalandır ama istese fena olmaz. Olmaz. Biz izledik. Olumlu rapor veriyorum.
Veriyorum.
Ayak içi gayet iyi.
Bak, biz izledik ama olumlu raporu sadece ben veriyorum.
Dribbling özelliği dağınık olmasına rağmen
Bak çoğu insanda ünlü olduktan sonra
<laughs> evet, gayet yeterli.
sen de direkt göt kalkması.
<laughs> Bunun şartlarını bir soralım Erencim diye bitireceğim.
<laughs> Erencim mi?
<laughs> Aynen öyle attım.
Ayşegül mü oldu?
<laughs>